Evet çocuklar, uzun zamandır yokuz galiba. Bir haftadır yoktuk uzun bir zamandır. Herkese merhabalar. Ada okuluna başladı.
Evet.
Okuldan geldik.
Hı.
Ada şu an
Video çekiyoruz.
Evet. Ada, sana söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Ne?
Bu evde süpürge var ya, senin oynadığın süpürge.
Evet.
Bu sihirliymiş.
Nasıl yani?
Sihirli annemde Betüş var ya.
Evet.
Ondan buraya gelmiş. Nasıl geldiğini bilmiyorum.
Nasıl gelmiş?
Ben bilmiyorum ama birazdan Betüş'ü arayıp sormam lazım. Betüş'ü arayalım.
Tamam bekle, yapbozumu yapayım hemen.
Evet, yap yapbozunu.
Ne oldu?
Alo, ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim.
Bana Furkan'ı ver, amcanı ver. Onunla konuşmam. O çok iyi bilir. Sen anlamazsın. Ver telefonu amcaya.
Tamam.
Alo Betüş abla, nasılsın? İyi misin? Betüş'cüğüm. Evet. Nasıl yapmam gerekiyor? Betüş. Tamam Betüş. Çileğe falan selam söyle hadi. Adaya bir şey diyor musun?
Yok.
Hah, konuş.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Hadi öptüm adası, görüşürüz.
Görüşürüz. Git.
Ada.
Efendim?
Ben Betüş'le konuştum ya.
Hı?
Dedi ki hokus pokus yapman lazımmış.
Hı?
Sihirli annemin Betüş'ü Dudu Peri'den böyle öğrenmiş.
Hı.
Biz de ne yapacağız? Hokus pokus. Gidecek, ışınlanacak, kaybolacak. Bakalım nereye ışınlanacak, kaybolacak.
Bu kız, bu kız, arabaya baka.
Ada! Tamam, Ada kayboldu.
Nasıl yani?
Ada kayboldu. Nereye gitti?
Sihirli bu.
Bu çubuk sihirliymiş gerçekten. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Ada.
Efendim?
Bebeği ışınladık ama bir de şu balonu deneyelim. Şu balonu ışınlar mısın?
Tamam. Bu kız, bu kız, arabaya baka.
Ada.
Hı.
Gerçekten kayboldu. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Seni de şunu bana verir misin? Seni ışınlamayı deneyeceğim.
Hayır.
Seni ışınlayan bir yerlere. Nereye gitmek istiyorsun? Odana gitmek istiyor musun? Seni odana ışınlayayım mı ben?
Işınla.
Birazdan yapalım. Dur bir dinlenelim, bir kendimize gelelim, bir su içelim. Evet arkadaşlar, bu çubuk, sihirli çubuk. Betüş'ün tavsiyesiyle ışınladık. Konuşamadım biraz. Çok heyecanlıyım Ada. Gerçekten bebeği ışınladın. Balonu ışınladın. Ben deneyeceğim. Seni ışınlayacağım. Nereye gitmek istiyorsun?
Koltuğun arkasına.
Hangi koltuğun arkasına?
Sen.
Bunu göremez. Seni odana götüreyim mi?
Götür amca.
Evet, deniyorum arkadaşlar. Gerçekten olabilecek mi çok merak ediyorum. Otur. Otur.
Hokus pokus yaptığım zaman sana söyleyeceğim, kendine gel. Önce dur. Dur bir. Hazır mısın? Odana gitmeye. Hokus pokus. İnanamıyorum. Ada gitti. İnanamıyorum. Gözlerime inanamıyorum. Adayı gerçekten ışınladım. Odasına ışınladım, evet. İnanamıyorum. Ada gerçekten ışınlandın ya.
Ben buraya nasıl geldim?
Ben inanamıyorum. Nasıl oldu bu gerçekten?
Bilmiyorum.
İnanamıyorum.
Bu arkadaşlar.
Artık bir çubuğumuz var.
Arkadaşlar bakın şimdi çekin.
Evet. Çak. Şimdi kendimizi nereye ışınlayalım? Almanya'ya, Frankfurt'a, İspanya'ya.
Hayır, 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 hayır.
Evet arkadaşlar. Balonu getirdik. Bebeği getirdik.
Evet.
Görüyorsunuz. Işınladık ama bulduk.
Evet.
Evet, şimdi adayı hiç beklemediğiniz bir yere, dolaba ışınlayacağım.
Dolaba. Evet.
Evet, oturur musun? Evet, ben sihirbaz amcası, sihirbaz amcayım ben. Evet. Hokus pokus. Evet arkadaşlar, gerçekten ışınladım, görüyorsunuz. Ben artık bir sihirbazım. Betüş sağ olsun. Betüş sağ olsun. Evet. Neredesin? Evet, nereye ışınladığımı ben bile bilmiyorum. Nereye ışınlamışımdır? Acaba çok merak ediyorum. Burada değil. Işınlamışım dolaba. İnanamıyorum.
Önce ben buraya nasıl geldim?
Ben işte ışınladım seni. Gel seni direkt odana ışınlayayım. Daha yorulma. Gel gel. Seni ışınlayayım mı?
Nereye?
İçeriye.
Tamam.
Hokus pokus. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani ışınladım. Ben yapıyorum bu işi. Bu çubuk sayesinde. Sihirli annemden Betüş sayesinde. Aa, buraya getirmişim bak işte. Çok iyiyim ben, değil mi? Bu çubuk sayesinde. Beni de ışınla. Beni de ışınla.
Bu kız, bu kız, bu kız. Bu kız, bu kız, bu kız. Aa, anne nerede? Kedi tamam, hemen.